Türkiye'nin ilk özel hayvanat bahçesi olan Kocaeli'nin Darıca ilçesindeki Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'nda nesli tükenme tehlikesi altında bulunan kızıl pandalar özel olarak korunuyor. Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından tehdit altında kategorisinde sınıflandırılan kızıl panda Türkiye'de sadece sınırlı sayıda hayvanat bahçesinde görülebiliyor. Avrupa Hayvanat Bahçeleri ve Akvaryumlar İşbirliği ile 2014 ve 2018 yıllarında yürütülen üreme programı kapsamında Türkiye'ye getirilen kızıl pandalar Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'nda özel bakım ve gözetim altında yaşamlarını sürdürürken şu anda 4 kızıl pandanın bulunduğu öğrenildi. Veteriner hekim Ejder Dalkıç, kızıl pandaların Himalayalar ve Çin'in güneybatısındaki bambu ormanlarında yaşadığını söyleyerek yakın zamanda ziyaret ettiğim Çin'in Sichuan eyaletinde de gördüğüm kadarıyla pandalarla yedikleri gıdalar aynı, miskinlikleriyle tembellikleri, yaşam alanları ve davranışları birbirine çok benziyor ama şekilleri birbirinden çok farklı dedi.
Acımasızlıkları da beraberinde getirir ve ekosistemin gerekli olan ölümü de beraberinde getiriyor. Ama siz bir canlı hayvanat bahçelerinin en büyük avantajlarından birisi koruma alanlarının oluşturmasının sebeplerinden birisi de bu. Siz ona maksimum şartları oluşturup rahat ettirirseniz organizma haliyle biraz tembelleşecek ama daha uzun süre yaşayacak demektir. Bu da 18 yaşa kadar bulabilir.